Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu, tıpkı geldiği gibi bir gece yarısı kararnamesiyle görevden alındı. Sosyal medyada konuya ilişkin haberler üzerine Melih Bulu, kovulduğu iddiasını yalanladı. Ancak daha sonra konuya ilişkin alaycı paylaşımını silmek zorunda kaldı. Bulu'nun tepkisinden kendisine nezaketen de olsa görevden alındığının önceden haber verilmediği anlaşılıyor. Hakkında resmi gazetede çıkan duyuruya kendisi önce inanmakta zorlandı. Sosyal medyada verdiği ilk tepkiden, haberle başta dalga geçmesinden anlaşılıyor. Bu durum iki şeyi gösterir. Bir, hiç beklemiyordu. Şok geçirten bir sürpriz oldu. İki, önden kulağına en ufak bir fiskos bile çalınmadı. Hiç hissettirilmedi. Ruhu dahi duymadı. Topu kalede gördü. Herkes gibi resmi gazete ilanından öğrendi. Bir gece yarısı kararnamesiyle deniyor genelde. Ama hayır, o kararname yazılıp matbaaya gönderilene dek kaç elden geçiyor. Demek ki şok etkisi uyandırmak için özel bir çaba söz konusu. Görevden alınacağı bilgisi muhatabından büyük bir gizlilikle saklanıyor. Sızmaması, kulağa gitmemesi için tedbirler geliştiriliyor. Bulu'ya mahsus bir durumda değil, konuşulanlara bakılırsa. Yıllarca sadakatle hizmet etmiş, denileni yapmış T R T Genel Müdürü İbrahim Eren de görevden affını bir sabah resmi gazetede okudu. Naci Ağbal ise Merkez Bankası Başkanlığından azledildiğini sabaha karşı kalktığında duydu gelen mesajlardan. iki Ocak iki bin yirmi birde başlayan protestolar her gün devam etti. Ne hava koşulları, ne sınavlar, ne de polis müdahaleleri protestoları durdurmaya yetmedi. Melih Bulu protestoları için altı ayda biter demişti ama bitmedi. Bitmediği gibi kendisini koltuğundan etti. YÖK'te bir süredir Bulu'dan kaynaklı rahatsızlık vardı. Çünkü Bulu, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki huzursuzluğu aylardır giderememişti. Akademisyenler ve öğrenciler direniyordu. Toplum onları destekliyordu. Geçen hafta Bulu'ya yönelik intihal iddialarına ilişkin rapor YÖK'e ulaştı. Usulen bu raporlar YÖK'ün denetim kuruluna havale edilir. Görüş doğrultusunda savunma istenerek karar verilirdi. Bu kez YÖK Başkanı Yekta Saraç inisiyatif aldı. Önceki gün YÖK Genel Kurulu'nu olağanüstü topladı. Toplantıda Bulu'nun görevden el çektirilmesi için görüş birliğine varıldı. Saraç, derhal Beştepe'ye giderek Erdoğan'ı bilgilendirdi. Bulu'nun devam etmesinin üniversiteye, YÖK'e ve Cumhurbaşkanlığına zarar vereceğini söyledi. Saraç'a göre yeni eğitim yılı beklenirse protestolar kitleselleşebilirdi. Erdoğan da gece yarısı Bulu'yu görevden aldı. YÖK kaynakları şöyle diyor. Bulu otorite sağlayamadı. Eylemleri sönümlendiremedi. Düzeleceği yönünde kanaat oluşmadığı için inisiyatif kullanıldı. Bulu'nun yerine rektör yardımcısı olan Profesör Doktor Mehmet Naci İnci vekaleten atandı.
YÖK'ün Cumhurbaşkanı'na sunduğu rektörler listesinde ilk sıradaydı İnci. Erdoğan listeden Bulu'yu atamıştı. Şimdi Boğaziçi'nde rektörlük yarışı yeniden başlıyor. Bu kez adayların gözü direnişi sürdüren akademisyenler ve üniversitelilerin üzerinde olacak. Direnişçiler Bulu'nun yerine atanacak olanı da kabul etmeyeceklerini, kayyum sayacaklarını söylüyor. Üniversite bileşenlerinin katıldığı oylamayla rektörün belirlenmesini istiyor. Ancak yasalara göre rektör, YÖK'ün belirlediği isimler arasından Cumhurbaşkanı'nın tercihiyle seçildiği için uzlaşı zor görünüyor. Bu konu daha çok gündeme gelecek gibi gözüküyor. Her gün çeşitli haberler düşüyor ajanslara. Melih Bulu ile alakalı Cengiz Holding'e C E O olduğu haberleri de çıkmaya başladı. Tabii Cengiz Holding'den bu konu hakkında yalanlama geldi. Biz bu konuların iç yüzünü, perde arkasını araştırmaya devam edeceğiz. Gündemdeki haberlerin perde arkasını, konuşulmayan yanlarını öğrenmek için kanalımıza abone olmayı, yayınlanan videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim düğmesini aktif hale getirmeyi unutmayın.